Kim osurduysa Allah belasını versin.
Yemeyin. Ezan okunmamış. Yemeyin. Daha okunmamış. Yoksa okundu mu?
Dedim dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> Dedim dedim inanmadınız. Bakın ne oldu şimdi.
Sen önerince ilk defa kefir içeyim dedim. Motoru bozdum.
Çok sağlıklı ama.
Ne sağlığı? 5 dakikada bir gidiyorum. Anam geçti, geçti. Hayır, geri geldi.
Oynayma cımpa cıkka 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 cımpa cık yani mani cımpa cıkka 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 ölürsem kabrime gelme istemem cımpa cıkka cımpa.
Aynadaki yüzünün karşılığı benim.
Aynadaki yüzüne sıçayım.
Günler. Kiminle görüşüyorum?
Evet.
Ha, ben Mehtap.
Sen kimsin?
Ya kusura bakmayın, canım çok sıkıldı.
Tamam hocam.
Ben de numara çevirdim, karşıma da siz çıktınız.
Tamam.
Bir şey sorabilir miyim?
Söyle.
Nerelisiniz?
Söyle. Atablıyım.
Yaşınız kaç?
Ha? Ha?
Ha, ben 21 yaşındayım.
Sen kaç yaşındasın?
Üniversitede okuyorum.
Ha?
Şu anda 3 bardak suyu en önce kim içecek yarışması yaptım. Sizin önünüzde 3 bardak su olmadığı için yarışmayı ben kazandım.
No, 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 no.
Lan Johnny. Do you speak English?
Yes.
Ha, ben no speak English. Ha bu speak English. Okay.
Okay.
Ha.
9550.
Tamam. 9750.
10.000 peşinden aşağı olmaz.